Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün okuma planıyla karşınızdayım. Ekim ayı okuma planı yapacağız birlikte. Eylül ayında da ben zaten böyle bir video paylaşmıştım. Okuduğum kitaplar oldu, okumadığım kitaplar oldu ki zaten hala Eylül ayındayız ve ben hemen müsaitken bu videoyu paylaşmak istedim. Okumaya devam ettiğim kitaplar var. <laughs> Zaten vlog videoları gelecek. Okuduğum kitapların vloglarını çektim. Paylaşıyorumdur. <laughs> Umarım ki öyleydir. Neyse, şimdi gelelim kitaplara. Yarım bıraktığım ve okumaya devam ettiğim kitaplar var aslında. Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi mesela Çocuğunuzla Büyümek kitabı. Zaten bu tarz kitapları genelde böyle bir çırpıda okumak yerine ara ara işte yatmadan önce birkaç sayfa işte arada alıp mesela Alparslan'ı okula götüreceğim diyelim. Bir yarım saatim var ya da 5 dakikam var. Böyle okuyup hani o bölümü geçmek adına yararlı bulduğum kitaplar bunlar. Kişisel gelişim tadında. Şu an 53. sayfadayım. Yani içeriği bu şekilde zaten. Çok yararlı buluyorum ben Anne Baba Akademisi adı altındaki bu kitapları. Genelinde okudum ve çok yararı var. Bu hatta bebekten ergene her yaşta çocuğa olan ebeveynler için diyor. Yani çocuğunuz ister 1 yaşında olsun ister 15 yaşında olsun yararı dokunan bir kitap. Çünkü gerçekten bu kitaplar böyle örnek veriyor. Örnek verdiği için de çok yararı oluyor. Direkt onu yap bunu yap demek yerine çocuğun o anki durumunu anlatıyor ve siz de ona göre çözüm odaklı bir kitap. Yani nasıl davranmanız gerekiyor, öncesinde ne yapmanız gerekiyor bunları söylüyor. O yüzden seviyorum. Mesela anne babanın kendi çocukluk travmalarıyla yüzleşmesi çocuğa davranışta neden önemlidir diyor. Mesela bazı kendi davranışlarımızdan örnek çıkarırsak eğer, bazen böyle kendi bize yapılan şeyleri aslında biz büyüdüğümüzde çocuğumuza yapıyoruz gibi oluyor. Ama bunu bilinçli yapmıyoruz. Bunun altında bir sebep var genelde ve o sebebi bulursak biz de bize yapılanı aslında çocuğumuza yapmamış oluruz. Yani aslında doğru bildiğimiz yanlışlar var bazen. Bunları çözersek bir şekilde, ki bu kitaplar gerçekten onun için çok yararlı oluyor. Daha iyi bir iletişim olabilir gibi. Bu kitap böyle, yani bunu devam edeceğim. Severek okuyorum dediğim gibi bu seri bende var. Hatta bir gün böyle bu kitaplarla alakalı bir video da çekerim umarım. Yani isterseniz tabii ki. Sonra devam edelim. Kalk Yerine Yat kitabını okumaya devam ediyorum. Bu yazar gerçekten çok iyi değil mi? Yani bunda bir edebi beklentim yok benim. Tamamen beni geçmişe götürüyor, lise anılarıma götürüyor, mahalledeki yaşantıma falan götürüyor. Yani ben küçük bir mahallede büyüdüğüm için ya böyle köyüme falan götürüyor. İşte bizim insanlarımız, bizim annemiz, babamız, ya bunları anlatıyor. Bizim kardeşimiz, arkadaşlarımız, bazen absürt hikayeler uyduruyor ama o kadar tatlı ki yani çok seviyorum. Bu yazar sürekli yazsın. Hatta bir tane daha amacım var artık. Yazarın okumadığım galiba bir kitabı kaldı ya da kalmadı. Bilmiyorum, bir kitabı da kalmış olabilir. Bu okumadığım kitabıydı. Hatta bunda da 75'e kadar geldim şöyle. Öyküleri çok tatlı. Ben çok seviyorum. Roman da çok güzeldi ki Söyleme Bilmesinler kitabı da çok tatlıydı. Çok severek okumuştum. Gerçekten tam bizlikti yani. Bu kitap da öyle. Tabii ki de her yazarın her öyküsünü sevmeyebiliriz. Yani birkaç tane de sevsek bence yeterlidir diye düşünüyorum. Çünkü her öykü herkese hitap etmez diye düşünüyorum. Yani bir roman gibi değil bence ve öykü yazmak bence roman yazmaktan daha zor. Ve kısa tutması gerekiyor. Uzun da yazamaz ama zaten bu yazar birazcık daha fazla uzun yazıyor bence öyküleri. Hani roman olurmuş dediğim öyküleri de var mesela. Bir de çocuk kitaplarını almak istiyorum. Umarım onları da alır ve Alparslan'la birlikte okuruz. Bayağı da çocuk kitabı varmış çünkü. Merak ediyorum. Bu da böyleydi. Bunu da okumaya devam ediyorum. Bir de bu kitapları gösteriyorum ama hani illa ki Ekim ayında bunların hepsini okuyacağım, bitireceğim, yorumlayacağım diye bir şart koymadım kendime. Öyle yaptığım zaman kitap okuyamıyorum. Her ay böyle okumak istediğim kitapları sizlere göstereceğim. Okuyabildiğim kadarını okurum. Okuyamadıklarımı artık ertelerim. Birkaç ay sonra tekrar listeme koyarım ve tekrar okumaya çalışırım. Yani böyle daha mantıklı. Kendimi zorlarsam okuyamıyorum. Mesela Sabahın Üçü kitabını da ben seçmiştim ama okumaya fırsat kalmadı. Belki Eylül ayının son günleri okumaya devam ederim. Ama yine de çok bilmiyorum. Çok merak ettiğim bir kitap. Zaten bundan bahsetmiştim, o yüzden geçiyorum ama bunu okumak istiyorum. Bu seriyi de ben seviyorum bu arada. Çağdaş Dünya Edebiyat Dizisi serisi çok güzel. Bayağı güzel seri. Sonra geçen günkü alışveriş videomda görmüş olmanız gerekiyor. Görmediyseniz de yeni alışveriş videosunda görürsünüz muhtemelen. Çünkü çektim ama hemen okumak istediğim için listeme eklemek istedim. Günübirlik Hayatlar kitabı. Bu yazarın çok fazla kitabı var ve ben acaba hangisiyle başlasam diye çok kararsız kalıp bu kitabı aldım. Hem böyle kasvetli olması hoşuma gitti. Böyle siyah olması ve kasvetli olması. Hem içindekiler hoşuma gitti. Yani böyle kitapları seviyorum. Böyle psikolojik, psikolojiye dayalı, işte böyle betimlemeleri olan, işte ne bileyim psikolojik gerilim olan o tarz kitapları ben seviyorum. Gerçek yaşantımızdaki insanlardan parçalar görebildiğimiz ve bunlara nasıl yaklaşabildiğimizi gösteren birazcık da bir kitap bunlar. O yüzden seviyorum. Kısa hikayelerden oluşuyormuş. Öfke sorunu yaşayan bir kadın mesela, her istediğine sahip ancak bir türlü mutlu olmayı bilmeyen bir iş adamı, insanın bu dünyadaki konumu üzerine düşünen ve bir yandan da kendi acısıyla başa çıkmaya çalışan yeni mezun bir psikolog gibi. Seanslardan derlediği hikayelermiş zaten. Galiba gerçek hikayeler. Umarım öyledir. Çünkü gerçek hikaye okumayı ben seviyorum. Hatta hatırlar mısınız, diziler falan yayınlanıyordu. Böyle gerçek yaşamdan alınmış hikayeler.
Güzel oluyor. Seviyorum. Bu da böyle. Bir de aylar önce, <laughs> yıllar diyecektim. Aylar önce seçtiğim ama okuyamadığım bir kitap Uçurumlar. Bu da yeni çıktı diye hatırlıyorum. Ne zaman çıkmış ona bakmak isterim. Çünkü yeni bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ekim 2024'müş. Neredeyse bir sene olacakmış ama yeni çıktı diye aklımda kalmış. Çünkü okumadığım için. Çok merak ediyorum. Bir oğlum olduğu için ayrıca merak ediyorum. Burada 8 yaşında bir çocuk dünyayı etrafındaki yetişkinlerin gözünden anlamaya çalışan hassas bir çocuk varmış. Çalışkan babası neredeyse hiç konuşmazken mutsuz annesi günlerini magazinler okuyarak, bitkileriyle ilgilenerek bir gün ailenin hassas dengesini bozan bir davetsiz misafir geliyormuş ve çocuğumuzun dünyası değişiyormuş. Çok merak ediyorum. Çalkantılı ne diyor? Annesinin duygusal çalkantılarıyla babasının dayanılmaz suskunluğunun yükünü taşıyan bir çocuk. Kız çocuğuymuş bu arada. Küçük bir kız çocuğun yalnız kalbime dokunan yolculuk. Ya ben sevdim bunun konusunu. Umarım akıcıdır da ve çok etkilenirim de. Çünkü bazı kitapları okurken şey fark ediyorum. Alparslan yokken okusaydım böyle hissetmezdim. Alparslan varken okuyorum. Durum tamamen başka. <laughs> Yani gerçekten bir çocuğunuzun olması bu dünyada farklılaştırıyor kitapları okurken. Mesela Küçük Yuvarlak Taşlar kitabını eğer ben doğum yapmadan önce okusaydım, oğlum olmadan önce okusaydım bu kadar etkilenmezdim. Ama bir çocuğum varken okuduğum için oradaki duyguların hepsi ben. Gerçekten o kadını o kadar iyi anladım ki hepsi ben yani yaşadıklarım hepsini sanki ben roman yazmışım gibi yazmış. Yani bir ablamızın olması, bir kardeşimizin olması ya da tek çocuk olmamız romanları okurken etki ediyor bence. <laughs> Böyle düşünüyorum. Bu kitap da böyleydi. Umarım okuyabilirim. Çok güzel kitaplar seçtiğimi düşünüyorum. Havalar da soğudu. Zaten vaktim de var aslında kitap okumaya. Bakalım, dönmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Zaten siz de görüyorsunuzdur. Bir de fark ettim ki bayağı video çeken insanlar yok oldu kitapla alakalı. Neden bilmiyorum.
Takip ediyorum.
Çok güzel YouTube hesapları vardı. Kitap anlatan, alışveriş videoları paylaşan, yorumlar, işte ayda 15-20 kitap okuyan insanlar. Onlar bir anda kayboldu, farkında mısınız? Neden böyle oldu? Bence izlenmiyoruz o yüzden. Ben de bazen izlenmediğimiz için acaba kitapları kendi kendime mi okusam, işte burada paylaşmasam mı diye düşünüyorum. Ama sonra bana hatıra kaldığını fark ediyorum ve severek yaptığım için ben devam ediyorum. Ama gerçekten insanların isteği gidiyor bence izlenmediğini görünce. Çünkü çok saçma videolar çok yüksek izlenirken böyle kitap anlattığımız videolar, işte bilmiyorum kalem kitapla ilgili uğraştığımız videolar hiç izlenmiyor. Biraz üzücü ama işte yapacak da bir şey yok. Neyse. Bir diğer ve son kitabım Mahkum. Zaten yazarı biliyorsunuz, bir sürü kitap var. Ben Hizmetçi kitabını okudum. Ama devamını almayı düşünmüyorum. Çünkü o bana yetti. Hani Hizmetçinin Sırrı, Hizmetçi İzliyor kitaplarını almama gerek yok. Ama D Koğuşu'nu aldım. İkisi arasında karar vermem gerekiyordu. Mahkum'u seçtim. Çünkü konusu hoşuma gitti.
Bir cezaevinde geçiyormuş. Lise aşkını görüyormuş cezaevinde. Bu beni etkiledi. Nasıl olacak? Bilmiyorum artık. Bakalım. Çok okumak istemedim konusunu şu an. Hani bana da sürpriz olsun. Ama sevilen bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı da okumak istiyorum. Okuma maratonu şeklinde. Böyle okuduğum, okumak istediğim kitaplar. Bu mikrofonu da böyle tutmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü şöyle yaptığım zaman sanki ses gelmiyor gibi. Bu uğultulu bir ses geliyor gibi. Yani ya da benim telefonumda öyle çıkıyor. Ama bu şekilde tuttuğumda sanki daha net gibi. Ya da hiç mikrofon kullanmayacağım artık. O zaman da ses çok kısık geliyor. Bilmiyorum, mikrofonlu videolarımı çok beğenmiyorum ama yine de yorum yazarsanız sevinirim. Böyle okumak istediğim kitaplar. Farkındayım çok fazlalar. Ama hepsini okumam şart değil dediğim gibi. Yani 2-3 tane okusam kâr. Bu okuyamama durumlarında bana iyi gelir gibi. Böyleydi. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Saat 12.30'a geliyor. Ben Alparslan'ı almaya gitmem gerekiyor. Okuldan <laughs> çıkacak birazdan. Böyle arada sırada böyle videolar çekeriz arkadaşlar. Çünkü yani vaktim var artık ve rahat rahat. Hatta var ya böyle şey düşünüyorum. Haftada 3-4 tane videom atsam <laughs> konu bulamıyorum. Aşağıya konuları yazarsanız işte böyle çekebilirsin, şu videoları çekebilirsin şeklinde. Ben de böyle video çekmeyi çok seviyorum. Sadece kitaplarla alakalı videolar çok kısıtlı olduğu için yani aklıma fikir gelmediği için haftada 1-2 ile yetiniyoruz. Eğer böyle varsa güzel fikirleriniz ya Instagram'dan ulaşırsınız kitap portresi, aşağı yazarım. Ya da buradan yazabilirsiniz yani. Güzel olur, hoşuma gider. Ona göre videolar gelebilir diye düşünüyorum. Tabii ki beni seviyorsanız, muhabbetimi seviyorsanız. Böyle kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.